Bondita cezalandırılmayacaksın. Hiçbir hatası yokken neden cezalandırılsın ki?
Peki. O zaman ben de haksızlığı hoş görmeyeceğim. Bondita ceza alana dek açlık grevi yapacağım. Adalet yerini bulana dek ağzıma tek lokma dahi koymayacağım.
Ama Soraya, lütfen böyle inat etme.
Bondita, Soraya'yı engellemenin gereği yok. Bırak ne istiyorsa yapsın. Kimse Soraya'ya bir şey söylemesin. Bir şey açıklamasın da. Ne istiyorsan yap. Tamam mı?
Mesele buysa adaletsizliğe karşı duracağız. Soraya'yla açlık grevi yapacağız. Yemek yemeyeceğiz.
Evet, yanlış yanlıştır. Ben de grev yapacağım.
Pekala. Hepiniz aç kalın bakalım. Böyle inatlaşacaksanız siz bilirsiniz. Ama açlık başınıza vuracak olursa sakın yanıma gelmeyin. Bugün hepiniz Soraya'yı destekliyorsunuz ama er ya da geç hatanızı fark edeceksiniz. O zaman geldiğinde benden yardım beklemeyin.
Bayan Betty dedi ki yemek yedikten sonra herkes uyurmuş. Arayacaktır. Bir kez çaldıracak ve kapatacak. Sonra tekrar arayacak. Acaba ne zaman arayacak?
Hey Elayçi! Biraz gelir misin?
Tamam, geliyorum.
Hey, acele etsene.
Geliyorum.
Merhaba. Alo. Alo. Alo.
Bayan Betty, aralarına bir uçurum çektim.
Merhaba.
Söylediğiniz gibi eğitim kitabını parçaladım ve geri kalan işleri de hallettim.
Bravo. Şimdi hediyen kocanın ailesine yolladığım mektup olacak. Şimdi kocanın ailesi gelip seni geri götürecek. Hızlıca.
Teşekkürler Bayan Betty. Sayenizde tekrar aileme kavuşacağıma çok mutluyum.
Çok yakında Anirudh'u uşağım haline getireceğim. Ve Bondita da hizmetçim olacak. Ve sen de bu malikanenin kraliçesi olacaksın. Böyle çalışmaya devam et.
Alo. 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 Neden kimse konuşmuyor? Elaçı neden aceleyle konuşuyordu acaba? Anlamadım.
Şimdi eğlence başlıyor.
Al hadi sakızın kocacığım. Al bakalım. Bence kitabı sakızla toparlayabiliriz. Ne dersin? Ama baksana takımım dağılıyor. Nasıl bir araya getireceğiz öğretmenim?
Birbirimize sığınacağız. Baksana, kitap birleşti. O zaman tüm kızlar da bir araya gelecektir.
Sorun ne kocacığım?
Kitabın son son elli sayfası yok. Nerede?
Ama düşmüş olabilir.
Bondita, iyi düşün. Tüm tüm kağıtları sen getirmiştin, öyle değil mi? Hatırla.
Evet.
Buraya kendin getirmiştin. Neredeler? Ya sınavda o sayfalardan daha çok soru gelecek olursa? Bul onları Bondita, neredeler? O sayfalar çok önemli. Tam tam elli sayfa Bondita.
Hadi ama dükkana gidip yeni bir kitap alalım. Efendim, ansiklopediniz var mı birinci cilt? Tam bin sayfa.
Bir bakalım. Hemen geliyorum.
Kocacığım, bir şey sorabilir miyim?
Sor bakalım bondita.
Soraya'yı neden azarlamadığını merak ettim.
O kitabın tüm kopyaları satılmış.
Ne demek kalmamış? E, efendim lütfen tekrar kontrol edin. Büyük bir kitap, mutlaka görürsünüz. Dikkatli bakmıyorsunuz. Rica ediyorum, bakın işte bu.
Kitaba ihtiyacın mı var? Al o zaman. Kocan çok endişeli görünüyor bondita. Neden bunu yapmıyorsun? Sadece ona bu kitabı vereceksin. Zaten biliyordum. Sen Roy Chaudhry'lerin gelinisin. Kendine güvenin oldukça yerinde. Ve düşmanlarınla tokalaşmıyorsun. İyi. Peki. Bu işi senin için kolaylaştırayım, ne dersin?
Siz, amacınız ne Bayan Betty?
Size yardım etmek istiyorum Roy Chaudhry. Tek bir şartla bondita sorularımı doğru cevaplayacak ve takımımdaki beylerden sonra kitabını alabilirsin. Belki de alamazsın. Kabul ediyor musun?
Kabul ediyorum. Öğrencim bondita hazır. Değil mi bondita? Bunu normal bir sınav gibi düşün. Zihnini geliştirmek için bir atıştırmaymış gibi düşün. Hepsi bu. Hı?
Tamam o zaman. Benim takımımla başlayalım. Bu oyunun onlar için kolaylaşmasını istemiyorum. Eğer oyunda zorluk olmazsa asla tadını alamazsın. Başlayalım mı?
Hadi.
Sorulara cevap verirken bu topla hedeflere vurmaya çalışacaksınız. Takımıma istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Sorun bakalım.
En hızlı koşan hayvan hangisidir?
Çita.
Bir çita.
Sıradaki.
Titanic gemisi hangi yılda batmıştır?
bin dokuz yüz on iki.
bin dokuz yüz on iki.
Sıradaki.
Kurbağa yavrusuna ne isim verilir?
Larva.
Güzel. Sıradaki.
Bay Gandhi hangi yılda doğmuştur?
bin sekiz yüz altmış dokuz.
iki Ekim bin sekiz yüz altmış dokuz.
Sıradaki.
Bay Gandhi nerede doğmuştur?
Porbandar.
Gujarat Porbandar.
Çok iyi.
Mangal Pandey hangi yılda İngilizlere karşı ayaklanmıştır?
on Mayıs bin sekiz yüz elli yedi.
on Mayıs bin sekiz yüz elli yedi.
Çok iyi. Sıra sende Bondita.
Bondita hazır. Hadi Bondita. Hedeflere vur, soruları cevapla.
Ama sana soruları ben sormayacağım. Bizim ekibin öğretmeni soracak. Öğretmenim, lütfen buyurun.
Ben hatalardan nefret ederim.
Sodamini Bondita'nın ondan korktuğunu biliyor. Bu yüzden onu buraya çağırdı. Sodamini'nin bu kadar alçalacağını asla tahmin edemezdim.
Soruları ben sorayım mı Bondita? İlk sorun geliyor. Sir Thomas Alva Edison neyi icat etmiştir? Üç yanlışı affederim Bondita. Sonrasında da bu sopayla öğretirim.
Soruya cevap ver Bondita. Bondita cevabını bildiğini biliyorum. Öğretmene cevap ver.
Tamam. Başka bir soru soracağım o zaman. En büyük kıta hangisidir söyle.
Bondita bu sorunun da cevabını biliyorsun. Lütfen cevap ver.
Ramayana'nın yazarı kimdir?
Göster!
Cevap ver Bondita, cevap ver.
Bu sorunun da cevabını bilmiyorsun. Sırada son soru var. Oldukça kolay bir soru. Güneş tutulması nasıl oluşur?
Bondita, bu soruların cevaplarını biliyorsun. Lütfen cevap ver.
Bondita tek bir soruya bile cevap veremedi. Şimdi size kitabı nasıl vereyim ben? Aslında takımınızdaki tüm kızlar Bondita gibi. Öyleyse kitabı alamazsınız. Eğitmenliğiniz eksik mi acaba? Ne dersin? Birkaç güne sınav var. Ve tüm öğrencileriniz koca birer sıfır alacak.
Kes şu saçmalığı Sodamini. Bondita'nın öğretmeninden korktuğunu biliyordun. Adam Bondita'ya bastonla vurdu. Onu özellikle çağırdın çünkü Bondita'nın korkup cevap vermeyeceğini biliyordun. Öyle değil mi?
Biliyordum. Ama bu bir yarışmaydı. Ben hile yapmaya çalışmıyordum. Herkesin iyiliğini isterim. Bu bir yarış. Ve benim tek bir amacım var. Ve bu yarışın galibi meydanda kalabilen son kişi olacak. Takımınızdakiler yeterince güçlü değilse bu benim suçum mu yani? Siz takımınızı yeterince iyi hazırlayamamışsanız benim suçum ne? En iyisi şöyle yapalım. Yenilginizi kabul edin ve bu yarıştan çekilin. Bu sizin için çok iyi olur. En azından herkesin önünde küçük düşmezsiniz.
Bondita sıfır, Bondita sıfır, Bondita sıfır, Bondita sıfır.
Bondita tüm soruların cevabını biliyordun değil mi? Cevapları biliyordun öyle değil mi? Neden cevap vermedin? Sınıfta sana soru sorduğumda Sir Thomas Alva Edison'un icadını bilmiştin oysa.
Bay Halva Lattu'yu icat etti. Ve Lattu da lamba demektir.
Tüm soruların cevaplarını biliyordun. Hepsini öğrenmiştik ama sen orada zahmet edip tek bir kelime etmedin. Orada neden cevap vermedin? Söyle bana artık.
Cevap veremedim çünkü öğretmeni bastonla görünce çok korktum.
Kızcağız korkmuş işte. Bondita, sen böyle korkmaya devam edecek olursan biz bu yarışmayı kaybederiz. İnsanlar seni korkutmaya devam eder ve sen de korkmaya devam edersin. Bu yarışmayı kaybedeceğiz. Olacak olan bu. Hepimiz bunun için sıkıca çalışmamış mıydık? Söyle bana. Gecemi gündüzüme katıp notlar çıkardım ki bu kızlara bin sayfalık kitabı düzgünce öğreteyim. Yarışmadan önce hepsini öğretmiştim. Her şey bunun için miydi? Ha, söyle bana. Evet, orada eli bastonlu bir bir öğretmen vardı ama ben de oradaydım değil mi Bondita? Eğer korktuğun için yenilgiyi kabullenirsen elinde sadece yenilgiler kalır Bondita. Beni anla. Dinle beni. Sana kızgın değilim ama hayal kırıklığına uğradım. Öğrencim beni hayal kırıklığına uğrattı. Hem de en çok inandığım öğrencim. Herkesten daha, daha özgüvenli sandığım öğrencim tarafından Bondita ben hayal kırıklığına uğratıldım. Hayır, senin bir hatan yok Bondita. Senin hiçbir hatan yok. Aslına bakarsan bu benim suçum. Senden yana hiçbir beklentim olmamalıydı.
Efendim, bu çılgınlık.
Bondita haklı. Ve onun kocası da gerçekten çok kötü biri.
Artık bir uçurum oluştu. Her şey ufak bir kışkırtmaya kaldı. Bu harika. Daha kaç gün burada öfkeyle azap çekeceğiz? Öldük mü kaldık mı kimse bizimle ilgilenmiyor.
Elaiçi, bu sefer umursayacaklar.
Hayır Soraya. Beyefendi kibrinden ödün verene dek acımızı göremez, tamam mı?
Peki söyle bakalım, onun bu kibrini ne kırabilir?
Buradan kaçabilirsek otomatikman kırılacaktır. Biz olmadan, daha yarış başlamadan elenir. Ve sonrasında da kaybedeceğini anladığında her şey umrunda olacaktır.
Evet, haklısın Elaiçi.
Ama nereye gideriz? Ne yer ne içeriz? Paramız var mı?
Ne olmuş yani? Ondan alırız.
Bize niye para versin ki?
Vermez. Bu yüzden çalacağız. Zaten hırsızlıkla suçlanmıştık, öyle değil mi? İyi madem, çalalım o zaman.
Haklı mıyım Soraya?
Sen ne... Ne yapıyorsun Bondita? Bondita bana söyle. Ne yapıyorsun acaba söyle.
Size bir şey göstermek istiyorum efendim. Baksana, şu Bondita denen kız ne istiyor? Çalışmak düşüncesi bile beni ürkütüyor. Çalışmaktan neden korkuyorsun Bondita? Eğitim hiç yanından ayrılmayan bir dost gibidir. Bolca ders çalışıp kendini geliştirmelisin.
Bondita ne demeye çalışıyorsun? Vaktimi harcama. Peki, peki.
Bana ne oluyor bilmiyorum. Ben çalışmaktan korkuyorum. Bir de bu var. Cevap versene Bondita. Konuş. Neden konuşmuyorsun? Konuş. Tüm cevapları biliyorsun. O yüzden konuş. Korktuğum için konuşamıyorum. Beni hayal kırıklığına uğrattın. Yüzümü yere eğdin. Zaten senden hiçbir şey beklememeliydim. Cevabı verebilirdim efendim. Eli sopalı öğretmene karşı olan korkumla savaşabilirdim. Eğer birazcık kocam gibi olabilseydiniz. O hiç korkunç değil. Baskı da kurmaz. Ben kocamı istiyorum. O beni cesaretlendirirdi. Her soruna karşı bana güç verirdi. Ben onu çok özledim. İşte siz böyle bir öğretmensiniz. Artık koruyucu biri değilsiniz. Korkutucu bir canavar oldunuz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.